Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç ve Hazal Subaşı'nı bir araya getirip özel bir videonu sizler için hazırladı ve sunuyor arkadaşlar. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, en güzel manzara dolu karelerinden hazırladığım özel videolarımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Hazer hayranları için hazırladığım bu yeni videolarımı beğenip sizler de kanalıma destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar için Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.